Antalya'da Varsak kasabasındayız.
İşte 92 yılından bu yana Varsak'ta oturuyorum. Bu işte 20 senedir bu işle uğraşıyorum. İşte turizm işiyle.
Eşek çiftliğiniz var.
Eşek çiftliğimiz de var. İşte bu eşek sütü üretim işine de 6 senedir yapıyorum yani.
Şimdi sevgili izleyiciler, gerçekten günümüzde artık hastalıklar ve bilmediğimiz daha birçok hastalıklar çıkıyor ama eşek sütünün bu derecede faydalı olduğunu bilmiyordum.
Eşek sütü valla birçok hastalığa faydalı. İşte çocuklardaki bronşit hastalığına, boğmaca, ondan sonra astım, ondan sonra işte bu yaşlarda kemik erimesine, kanser hastalarına, yani kanser hastalarının her türüne veriyoruz yani.
Size ne çeşit hastalar geliyor ve ne sonuçlar aldılar?
Valla bize gelen hastalardan en fazla gelen hastalar kanser hastaları şu ana kadar gelenlerden. Kanser hastalarda eğer kanser hastalığı son evrelere gelmediyse, yeni başlangıç veya orta halde olduğu zaman ve çok iyileşen hastalarımızı hani kendi gözümüzle burada gözlemledik yani.
Başlangıcından takip ettim. Önce memelerini yıkadınız. Çok güzel el değmemiş bir şekilde süzüldü. Bunlar çok önemli.
Yani şimdi onları anlatmak istediğim zaman mesela ilk önce bu eşeklerimizin her gün normal mesela kaşağı bakımı yapıyoruz. Kaşağı bakımından sonra sağıma geçmeden önce normal memeleri güzelce ılık suyla yıkıyoruz. Yıkadıktan sonra bir 10 dakika falan geçer. Normal o memeler şey olduktan sonra sağım işlemine başlıyoruz. Makinemizde hiç el değmeden sağıyoruz ve bu sağdığım sütü normal güzelce süzüp ambalajlama işlemlerini yapıyoruz yani.
Mehmet Bey, eşek sütü neden bu kadar faydalı?
Valla bu eşek sütü anne sütüne işte en yakın süt. Bağışıklık sistemini kuvvetlendiriyor. Vücut direncini arttırıyor. Yani sayamadığımız bir dünya birçok faydalar var yani.
Anne sütüne en yakın olduğu için diyorsunuz. Bağışıklık sistemini de güçlendiriyor.
Evet, bağışıklık sistemini kuvvetlendiriyor yani. Eşek sütünü biz Türkiye'nin her yerine gönderiyoruz. İşte bu termoslarımız var özel. Bu termosların içine hani buz katıp kargo ile eve teslim her yere, Türkiye'nin her yerine gönderiyoruz.
Dondurulmuş buz falan mı koyuyorsunuz yanına? Çünkü sütün bozulmaması için.
Yok, sütü taze sağdığım sütü buz katıp böyle gönderiyoruz yani. Bu sütün mümkün olduğu kadar taze içilmesi en güzeli yani. Ve buradan da mesela geliyorlar gözüyle görüp milletin gözünün önünde sağıyoruz burada. Sağıp burada da herkese veriyoruz yani müşterilerimize.
Sütün köpüğü de çok güzel.
Sütün köpüğü işte bu cilde hani kırışıklıkları gidermede, cilt rahatsızlığı olanlar da onlara faydalı efendim.
Eşek sütünü aldık hasta sizden. Nasıl içecek bunu? Bir çay bardağı sütü sabah akşam mı içecek?
Bu eşek sütü, bu alan hasta mesela bu hastalığın türüne göre değişiyor. Mesela çocuklarda günde 2 çay bardağı veriyoruz. Sabah aç karnına 1 çay bardağı, akşam yatarken 1 çay bardağı veriyoruz. Sütü kaynatma olayımız yok. Sütü böyle yani hafif ılık şekilde çocukları içiriyoruz yani. 10 gün sonunda o çocuk iyileşmediği zaman biz aldığımız parayı da geri iade etme şartını, garantisini veriyoruz yani.
Sevgili izleyiciler, Mehmet Bey'den eğer eşek sütü aldıysanız çocuklarınız için astım, bronşit ve diğer rahatsızlıklar için çocukla alakalı. Eğer süt faydasını görmediyseniz sütün parasını tekrar iade ediyorsunuz. Doğru mu?
Doğrudur efendim. Bu bak, bu tek bronşit için değil çocuklarda.
Bu kadar emin.
Çocuklarda bronşit hastalığı, astım hastalığı, Bu bademcik iltihaplanması, boğmaca, bunlara %100 garanti veriyoruz efendim.
Zaten eşek sütü bağışıklık sistemini güçlendirdiği için tahminim birçok hastalıklara da şifa oluyordur diye düşünüyorum.
Tabii zaten bu
Anne sütüne en yakın bir süt olduğu için eşek sütü.
bağışıklık sistemi kuvvetleniyor, vücut direncini arttırıyor. Zaten hastalıkların çoğu da zaten vücut dirençsiz kaldı mı oralardan kaynaklanıyor yani. Bu çocuklardaki mesela bu işte artık o balgam söktürücü özelliği var bu sütün. Astımlı olan çocuklarda en fazla şeyi faydası bu yani. O balgamı söktürdüğüm zaman çocuk zaten ondan sonra rahatlıyor yani, hiçbir şey kalmıyor. Şu ana kadar verdiğimiz kişilerden en ufak bir tepki almadık. Yani benim çocuğum fayda görmedi diyen böyle bir hastamız yok Allah'a şükür yani.
Evet, sevgili izleyiciler, biz buraya iki seferdir gelip gidiyoruz. Gelen hastaların yorumlarını ciddi anlamda dinliyoruz. Gayet memnunlar. Eğer bebeğinize süt içiremiyorum, sütüm kesildi diye üzülüyorsanız eşek sütü anne sütüne çok yakın olduğu için bebeğinize rahatlıkla eşek sütünü içirebilirsiniz.
Türkiye'nin her yerinde ihtiyaç sahibi olan müşterilerimize içini hani rahat bir şekilde burada hiç el değmeden normal makinelerle sağımını yaptığımız sütleri müşterilerimize temiz bir şekilde ulaştırıyoruz.